Merhaba arkadaşlar. Bu videomda Shiba ile ilgili bir analizimiz olacak. Shiba ile ilgili gelişmeler neler var onları hep birlikte ele alacağız. Videonun başlığından da anlaşılacağı gibi Shiba 1 dolar olur mu? Olur mu kardeşim? Olur mu? Olur. Çünkü bu piyasada neyin ne zaman nasıl olacağı belli olmuyor. Peki Shiba çıktığından beri bugüne kadar ne kadar yükseldi? Bunu bilen var mı? Tabii ki aklınıza gelmedi. Ne kadar para kazandırdığı aklınıza gelmedi. Şimdi arkadaşlar şöyle bir gerilere giderek Shiba ile ilgili sizlere anlatmak istediklerim var. Bunları bir anlatalım. Ardından da gelelim Shiba'nın saatlik, 2 saatlik, günlük, haftalık, aylık analizine bir bakalım. Nereye gidecek bu? Bizi nereye götürecek? Çünkü Shiba'dan çok terste kalan kardeşlerimiz var. Shiba yatırımcısı oldukça fazla. Onun için Shiba'ya ait bir video çekmek istedim arkadaşlar. Tabii ki bir ara yine unutmazsak bir de Doge için tek başına bir video onunla ilgili de çekmeye çalışırız. Arkadaşlar, Shiba 1 dolara yükselir mi? Geçen yılın en dikkat çeken kripto para birimlerinden olan Shiba Inu 2022'de arkadaşlar eski günlerini bizlere mumlar atıyor. 2021'de piyasanın dalgalı denizlerde sörf yapmaya benzetildiği dönemlerde arkadaşlar yatırımcıların böyle odağındayken, merceğindeyken, evet, daha sonra Shiba düşüşe geçti, gözden düşüşe geçti. Düşse de Shiba hala umut besleyen milyonlarca yatırımcı var arkadaşlar. Shiba'ya ümidini bağlayan milyonlarca yatırımcı var. Peki bu arkadaşlar tekrar böyle bir ateşleme yapabilir mi? Shiba bu ateşleme Shiba'yı 1 dolara kadar çıkarabilir mi? Ralliler deniz dalgası gibi gelebilir mi? Arkadaşlar bu soruların kesin yanıtı olmasa da şöyle bir araştır bakalım, konuşalım. Arkadaşlar Doge'nin rakibi olarak doğan ve hızla yani meme coin kategorisinin zirvesine yükselen Shiba Coin geçen yıl %49 milyon gibi sıra dışı bir yükselişe imza attı. Evet, yıl boyunca.
Peki bu kadar %49 milyon yükselen bir coin, Dogecoin. Arkadaşlar, Dogecoin trenini kaçıranlar bunlar ne yaptı? Yoğun ilgiyle Shiba'ya döndü. Shiba'ya takıldı. Ve bunların ilgisini Shiba çekti. Elon Musk başta olmak üzere pek çok ünlü ismin şaka temelli kripto paraya yönelik açıklamalarının ardından rekor üstüne rekor kırdı Shiba. 28 Ekim 2021 tarihinde arkadaşlar en yüksek zirve olan 0.4088 doları gördü. Bunu zaten hep birlikte yaşadık. Türk yatırımcıları ile arkadaşlar Shiba daha da fazla, yani bizim Türkiye'deki yatırımcıların Shiba ilgi odağında. Türk yatırımcısı daha fazla. Shiba Inu aynı Dogecoin gibi bir internet karikatürlerinden meme olarak yola çıkarılarak oluşturulmuş bir kripto para birimidir arkadaşlar. Peki Doge katili sloganıyla SHIB özellikle Binance'te listelendiği Mayıs 2021 sonrasında çok ciddi bir ilgiyle karşılandı arkadaşlar. Daha sonra yapılan bazı geliştirmeler Shiba'nın meme coin statüsünden çıktığına yönelik spekülasyonlar doğurdu. Acaba Shiba meme coin midir, değil midir gibi. Peki Shiba 1 dolara yükselebilir mi hocam diyeceksiniz şimdi. Hocam bu ne olur bunun durumu? 1-0 mı atar, 2-0 mı atar, 1 dolara mı yükselir? Arkadaşlar Shiba Inu'nun 1 dolara ulaşabilmesi için şu anki fiyatından %4 milyon üzerinde bir artış yapması lazım. Evet. Bu artışı yapması gerekiyor ki Shiba 1 dolar olsun. Ha olmaz mı? Olur. Her şey olur. 2021'de 49 milyon yükselen bir Shiba bu sayıda pek imkansız gibi görünmüyor arkadaşlar. Peki Shiba için 1 dolar hedefinin imkansıza yakın olduğunu gösterir mi bu? Hep beraber bekleyip göreceğiz. Shiba'nın şu anki toplam arzının ne kadar olduğunu bilen var mı kardeşlerim? Ne kadar? Kaç adet Shiba var? Hani diyoruz ya Shiba yakıldı, Shiba yakıldı, Shiba yakıldı. Arkadaşlar 550 trilyon adet Shiba var. Yani şu an tüm dünyada dolaşımda 550 trilyon adet Shiba tokeni bulunuyor. Shiba Inu'nun toplam piyasa değeri ise 13 milyar dolara yakın. Peki Shiba 1 dolara ulaşırsa arkadaşlar ne dedik anca? Shiba'nın yaklaşık 500 trilyon adet arzı olduğunu söyledik. Bu kadar arzı var dedik. O zaman Shiba'nın toplam piyasa değeri ne olması lazım biliyor musunuz? 550 trilyon dolara çıkması lazım.
Şimdi duyduklarınıza inanmıyorsunuz tabii. Evet kardeşlerim, Shiba 1 dolar olursa 550 trilyon olan adet sayısı 550 trilyon hacmi olacaktır. Piyasa değeri olacaktır, pardon. Yani 550 trilyon piyasa değerine ulaşırsa Shiba 1 dolar olur. Evet. Arkadaşlar, kıyaslayabilmeniz adına kripto para piyasasının şu anda toplam değeri yani toplam 2 trilyona yakın. 1.90 trilyon seviyelerinde. Yani biz diyelim kapatırsak 2 trilyon değil mi? Yani Shiba Inu'nun 1 dolara ulaşması için kripto paraların toplamının 230 kat civarında değerli olması gerekiyor. Şimdi bunları ben anlatırken çoğu kardeşlerimiz eyvah diyebilenler var içinizde. Onları duyar gibiyim. Arkadaşlar, bir kıyaslama daha yapmak istiyorum. Yani 2020 yılında dünyadaki tüm ülkelerin toplam gayri safi milli hasılası 85 trilyon dolardı. Shiba'nın 1 dolara ulaşma yolunda bu miktarda <laughs> kabaca 6'ya katlaması gerekiyor. Yani matematik açık. Peki diğer sebepleri ne anlatıyor arkadaşlar? Diğer sebepler ne? Elon Musk etkisi var mı? Bakınız, Shiba Inu'nun 2021'deki yükselişinde bazı bariz tetikleyiciler vardı. Çoğu meme coin'de olduğu gibi bu tetikleyicilerin saman alevi etkisi yaratabilecek kısa vadeli esmenler olduğuna şahit olduk biz. Bunların başında da Elon Musk'ın etkisi geliyordu arkadaşlar. Günümüzde Musk hala kripto para piyasası üzerinde en etkili isimlerden biri olmasına karşın geçen yılki etkinliğini koruyamadığını da görüyoruz tabii ki. Musk'ın etkisinin azalmasının yatırımcıların bıkkınlığı ya da önemli bir rol oynamasında Elon Musk'ın geçen yılki kadar arkadaşlar çok sık bir tweet atmaması ve bunun yüzünden de Musk'ın bir etkisinin olmamasını hatırlatmakta fayda vardır. Şayet Tesla CEO'su yeniden harekete geçmeye karar verirse Elon Musk etkisi fenomeni de tekrar uyanabilir kardeşlerim. Ancak kripto para piyasasına gönül vermiş pek çok kişi ana özelliği merkezsiz olan bu piyasada güçlü bir figür olarak da etki yaratabilmesi nedeniyle Elon Musk'a çok tepkili olduğunu da hepimiz biliyoruz arkadaşlar. Peki Shib Army gücü kaybetti mi? Arkadaşlar, Bakınız, SHIB Army adı verilen devasal bir topluluğun olduğunu da biliyoruz biz. Arkasında böylesine büyük bir güç varken SHIB'in istikbali adına olumsuz konuşma geçmişte pek güvenli değildi. Ancak bu önemli kitlenin son günlerde etkisini sürdürdüğü görülüyor. Pardon, sürdüremediği görüyoruz. Peki başta da dediğimiz gibi Shiba bir meme coin midir arkadaşlar? Şaka temelli kripto paralar 2021 yılında biliyorsunuz ortalıkta böyle kasıp kavurdu ortalığı. Yatırımcı nezdinde de bir güvenilirlik sağlayamadığı için yatırımcılar arasında çok büyük heyecan yarattığı günlerini kaybetmiş gibi görünüyor. GameStop çılgınlığıyla başlayan Meme Stock bu dalganın da belki de bir uzantısı olarak yorumlanan Meme Coin, bu Meme Coin furyası bu yüzden 2022'de bir soru işareti haline geldi arkadaşlar. Peki Shiba Inu geliştiricileri ise son projeleriyle kripto para projesi olmayan güçsüz bir meme coin görüntüsünden çıkarak trendlerin peşinde giden ve gelişen bir varlık imajı kazandırmaya çalıştılar. Bu çabaya yatırımcılar ve gönüllüler de dahil oldu arkadaşlar. Bazı şirketlerin manuel olarak SHIB yakmaya başlaması, baştan da anlattığım gibi işte şu kadar ya Shiba yandı, bu kadar Shiba tokeni yakıldı. İşte bir de Metaverse alanındaki gelişmeler bu imajı destekler nitelikte. Ancak bunun ne kadar başarılı olacağı konusunda ikircilik bir kamuoyu oluştu. Kimisi olmaz, kimisi olur şeklinde. Shiba bir meme coin olduğu için ilgi gösteren ve kitleşen yatırımcılar bu statünün kaybolmasıyla, heyecanının dinmesiyle safları boşaltmaya başladılar. Öte taraftan da çok büyük şirketler Shiba Inu'yu daha fazla güvenmeye başladı Shiba'ya ve kripto para birimini bir ödeme yöntemi olarak kabul ettiler. Bunları zaten sık sık duyurduk size. Bunlardan arkadaşlar Newegg, Tesla, GameStop ve AMC Entertainment gibi büyük firmalar Shiba'yı kabul eden devler arasında yer alıyor. Ancak Shiba Inu'nun bir ödeme şekli olarak kullanılabilme özelliği bakımından eşsiz değil. Bitcoin gibi diğer kripto paralar çok daha fazlaca satıcı tarafından kabul ediliyor. Ve bir ödeme aracı olarak da tüketiciler arasında çok daha popüler konumdalar. Bu da Shiba Inu'nun Bitcoin veya diğer popüler kripto paraları baskın ödeme yöntemi olarak geride bırakmasının çok zor olacağı anlamına geliyor.
Bunu başarmadan herhangi bir kripto paranın değer kazanmaya devam etmesi zor görülüyor arkadaşlar. Sadece Shiba değil, diğerleri için de geçerli bu. Hiç mi umut yok hocam diyeceksiniz şimdi. Yani Shiba gitmez mi, yükselmez mi? Arkadaşlar, kripto para piyasası belki de sürprizlere en açık finans piyasalarından biridir. Ayrıca her yıl yeni bir trend ortaya çıkıyor biliyorsunuz. Ve yatırımcılar peşinden sürüklenebiliyor. Hal böyleyken Shiba Inu gibi patlayıcılığı yüksek bir kripto paranın nasıl bir yol izleyeceği imkansız mümkün, yani imkansızı mümkün kılabilme potansiyeli sebebiyle büyük bir muamma diyebiliriz. Özetle arkadaşlar, 1 dolar hedefi Shiba Inu için matematiksel ve mantıksal olarak imkansıza yakın görünse de dalgalanmaların her daim gündemde olacağı aşikardır. Hem yükselişler hem düşüşler olacağı bu bir aşikardır. Bunları yaşayacağız. Ralliler yaşayacağız, çöküşler yaşayacağız. Her türlü olasılıkları bu piyasada yaşayacağız. Peki hocam sonuçta ne yapmalıyız? Arkadaşlar, kripto para projelerini değerlendirirken yatırımcıların aslında çok basit bir ilkeye bağlı kalması gerekiyor. Nedir bu arkadaşlar? Şu fiyata ulaşır mı kafasından çıkın. Hocam falanca coin 10 dolar olur mu? Filanca coin 5 dolar olur mu? Ya da 2 dolar olur mu? Arkadaşlar bu mantığın kafasını bir kere bir kere atın. Bundan çıkın arkadaşlar. Ne kadar yararlı olduğuna odaklanın. Yani kripto paralara yatırım yapmadan önce aynı bir hisse senedi gibi ve bir şirketi araştırır gibi çalışıp yol haritası olmayan, güçsüz, projesiz kripto varlıklardan uzak durmak doğru bir hamle olacaktır. Bırakınız X ya da Y coin'in 1 dolar mı, 5 dolar mı, 10 dolar olacağını söylemeyi. Söylemeyin kardeşim. Yani yol haritasına bakın. Projesine bakın. Hamlesine bakın. Yani bir şeyler yapılıyor mu? İlerlemesi var mı? Hangi yolda ilerliyor? Ya da günümüze uygun mu yaptığı çalışmalar? Bunlara bakın kardeşlerim. O açıdan her zaman söylüyoruz. Bir coin'i almadan önce araştırmalarınızı mutlaka yapınız demekteki gayemiz bu arkadaşlar.
Peki hocam biz bunları nasıl bulacağız? Nasıl yapacağız? Arkadaşlar bizler zamanı geldikçe zaten sizlerle bu bilgileri paylaşıyor olacağız. Dediğimiz gibi sitemizi tam bitiremedik. Bitirdiğimiz zaman web sitemize bunların projelerini, yol haritalarını yazacağız. Aynen şirket hisseleri gibi. Ne yapıyorsunuz bir hisse alacağınız zaman? O hissenin işte piyasa defter değerine bakıyor musunuz? FK'sına bakıyor musunuz? Ucuz mudur? Pahalı mıdır? Şirketin karına vesaire bir sürü özelliğine bakıyorsanız bunda da bazı özelliklerine bakmanız gerekiyor arkadaşlar. Evet, bu kadar konuşmanın ardından gelelim Shiba ile ilgili analizimize. Arkadaşlar anlık grafiğine baktığımızda dakikalıkta şu anda %3,5'luk yukarıda ve sanki bir hareketlenme başlıyormuş gibi görüyoruz. Fakat ben bunun şöyle bir yarım saatlik grafiğine dönmek istiyorum. Yarım saatlik grafiği bize neyi gösteriyor? Arkadaşlar aşağıdan yukarı gelen dipleri birleştirdiğimizde bir yükselen trende girdiğini söyleyebiliriz Shiba Inu için. An itibariyle 4.023 dolar bandı seviyelerinde. Peki saatine dönelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir trend çizgisi saatliğinde de ne yapıyor? Bize yol gösteriyor arkadaşlar. Yani yükselişte olduğunu söyleyebiliriz trend çizgisiyle. Öyleyse arkadaşlar devam edersek bakınız şöyle bir 4 saatliğine geçelim. Kaç tane destek direncimiz var? En alttaki arkadaşlar 21 dolar desteği. Yukarıdaki 22 dolar desteği. Daha yukarıdaki şimdiki direnç oluyor. Kırmızı bakınız. En alttaki yeşil. Burayı geçtik. Koyu yeşil. Orta yeşil diyelim. Maviye dönmüş. Yani yeşil diyelim. Burayı da geçtik. Geçmemiz gereken bir kırmızı çizgi var burada bakınız 4 saatlikte. Bu da 4.024 dolar 32 sent seviyelerinde. Bunu geçebilmemiz için arkadaşlar bu direncin kırılması lazım. Bu direnç kırılabilir mi? Arkadaşlar kırılmayacak hiçbir şey yoktur. Yeter ki coin hareketine başlasın. Geldik günlüğüne. Evet, şimdi günlük önemli arkadaşlar. Yukarıdan aşağıya günlükte ne çiziyoruz? Bir tane düşen trend. Hatta bunu evet günlükte çizelim arkadaşlar. Ne yapıyoruz? En son tepeden En son dibe çektik. Tepeler birleşecek. Kırılmış mı kardeşim? Kırılmış. Çok güzel. Öyleyse şuradan baktığımızda bir tane de ne yapıyoruz? Desteğini çiziyoruz. Bunu da çizdik. Bakın burada her şeyi canlı çiziyoruz. Öyleyse karşımıza ne çıktı? Günlük grafikte bir üçgen formasyonu çıktı. Üçgen formasyonu kırılmış mı? Kırılmış hocam. Peki bu kırılma devam ederse arkadaşlar bu yarın olacak diye bir pozisyon yok. Biraz daha uzayabilir bakınız. Kırıldığı an yukarı hareketi bize nereleri? 81'leri. Evet. 4.0 81'leri gösteriyor. Yani daha önceki test ettiği yüksek seviyeleri gösteriyor. Bu bugün yarın olacak anlamında düşünmeyin. Çünkü bu mum hareketlerin her biri bir güne işarettir. Bekleyip göreceksiniz kardeşlerim. Hocam Shiba'da zaten çok bekledik. Artık çıkmazsa ne yaparız? Arkadaşlar karar zaten halinizинdir. Dileyen bundan sonraki yapacağı ilk rallide isterse çıkar başka coin'e geçer, isterse bekler 1-2 sene üzerinde. Çünkü ihtiyacın olmayan bir parayla yatırım yaptıysan bekleyeceksin. Yok. Senin 6 ay sonra ihtiyacın varsa bir paraya yapacağı rallilerde karını cebine alabilirsin arkadaşım. Evet, yani benim bu programı yaparken aklınıza şöyle bir şey gelmesin. Shiba'yı kötülemek amacıyla bir program yapmadım arkadaşım. Bilin dedim ne kadar arzı var. Çoğu soruyor çünkü. Yorumlarda cevap veremiyoruz. Diyor ki hocam 1 dolar olur mu? Ya da 2-0 atar mı? Ya da 1-0 atar mı? İşte bunları artık sormazsınız diye düşünüyorum. Çünkü anlatmaya çalıştıklarım bir matematik hesabıdır. Ve bu hesaptan sonra da neyin nereye geleceğini artık herkes aklı var. Buna göre düşünebilir arkadaşlarım. Ve Shiba için anlatabileceklerim bunlardan ibarettir diyorum. Bilmiyorum faydalı oldu mu? Faydalı olduysa kanalımıza abone olup bildirim zillerini açmanız her zaman kendinize yatırım tavsiyesidir diyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek hoşça kalın, dostça kalın kardeşlerim.